Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki bugünlerde Afrika'dan gelen sıcak hava atağının etkisi altına girdik. Sıcaklıklarımız başta Karadeniz bölgesi olmak üzere doğu ağırlıklı olarak mevsim normallerinin epey üzerinde seyrediyor. Çünkü bugün Rize'de sıcaklıklar 30 dereceyi aştı. Hissedilen sıcaklıklar ise yüksek nemle beraber 45 dereceyi buldu. Farkındaysanız bu sıcak hava atağından bahsederken sürekli böyle tırnak içinde doğu ağırlıklı diyorum. Bunun temel nedeni bu sabah saatlerinde Balkanlardan bize doğru sarkan nispeten zayıf bir soğuma neredeyse kıyı Ege'de sel baskınlarına neden oluyordu. Zayıf soğuma dediğime bakmayın, soğuk cephe ile gelen yağışlar sıcak Ege Denizi ile birleşince bu sabah saatlerinde İzmir ve çevresinde çok şiddetli yağışlara neden oldu. Hatta bu yağışlar Marmara'ya kadar ilerleyerek İstanbul'un bazı ilçelerinde hafif yağış gözlemlenmesiyle sonuçlandı. Balkanlardaki soğuma aralıklarla Ege ve Marmara bölgesine sistem gönderimine başladı. Biliyorsunuz ki soğuma kaynağımız bu aralar Batı Avrupa bölgesi. Ancak öğle saatlerinden sonra yine bu sistem etkisini kaybetti ve yerini kısmen yüksek sıcaklıklara bıraktı. Ancak bu sabah başlayan yağışlar bize bir durumu hatırlatıyor. Artık yağış paterni Ege ve Akdeniz çanağına bugünden itibaren geçiş yaptı. Sıcak hava dalgası önümüzdeki 3 günde daha da şiddetlenerek sıcaklıkları iyice arttıracak gibi. Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinin yaz mevsimi 3 gün daha devam edebilir. Ancak soğuk deposu Balkanlardan gelen soğuma 15 Eylül itibariyle ülkemize Ege ve Marmara'dan giriş yapması olası. Sistemin girişi 18 Eylül tarihini bulabilir. Şu anda modellerde İstanbul başta olmak üzere İzmir'den Antalya hattına kadar aşırı yağışlar tahmin edilmeye başlandı bile. 22 Eylül tarihine kadar ülkemizin neredeyse tümü yağışlı tarafa geçiyor. İç Anadolu'nun güneyi ve Güneydoğu Anadolu hariç sonbahar yağışlarına merhaba diyebiliriz. En çok yağış Balkanlardan Karadeniz hattına kadar bütün şehirlerde mevcut. Güneye indikçe yağış şiddeti azalmakta fakat kurak değiliz. 15 Eylül'deki genel görünüm bir misket topuna benziyor. Bu misket topu Bulgaristan merkezli olmak kaydıyla bize doğru bir hareketi mevcut. Sağı solu, yukarısı aşağısı yüksek basınçlarla kaplı. Sadece o bölgede, yani Balkanlarda soğuma hakim. Dolayısıyla burada bir Rex tipi engellemeden söz edebiliriz. Rex tipi engellemeler ne oluyor? Bildiğiniz sıkışan alçak basınç. Bu saat yönünün tersine dönen hava hareketi zaten Balkanlarda çok şiddetli yağışlara yol açacak gibi duruyor. Medicane'in ihtimalini eğer 200 kilometre daha güneyli olsaydı karşımıza çıkaracaktı. Gerçekten ciddi bir soğuma, derinleştikçe derinleşiyor fakat karada derinleşiyor. Yani Adriyatik'ten şöyle sarkıp Ege Deniz'e giren bir sistem şu anda görünmüyor. Biraz daha kuzeyde kaldı. Eğer güncellemelerden güncellemeye bu soğumayı, yani o misketi biraz daha güneye doğru indirirsek Medicane ihtimali çıkacak. Yani kapımıza kadar geldi. Çok riskli, çok tehlikeli bir önümüzde 5 gün var. Bakalım Medicane'e evrilecek mi yoksa klasik bir soğuk hava atağından öteye gidemeyecek mi? Dediğim üzere Medicane ihtimali tamamen ortadan kalkmış değil. Yağışlara gelirsek şimdi birkaç uyarım olacak. Lütfen buraları dikkatle dinleyin. Harita açmayacağım çünkü çok geniş alanda yağışlar söz konusu değil. Spesifik alanlarda şiddetli yağışlar var. Şöyle bu gece 12 Eylül sabahına doğru Zonguldak, Kastamonu hattında şiddetli yağış ihtimali var. Sel baskınına karşı dikkat edin. Bu iki şehri bu sabah için uyarıyorum. Şöyle cuma ve cumartesi günü de Doğu Karadeniz'de sel riski var. Haberiniz olsun. Peki Karadeniz bölgesinde sıcak hava atağı vardı. Sel riskinin ne işi var? Yerel alçak basınç sistemleri bazen oluşabiliyor. En tehlikeli vakit Doğu Karadeniz için bu görünümlerdir. Rize ve Trabzon Cuma, cumartesi çok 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 dikkat etmeli. 15-16 Eylül tarihlerinde de İstanbul civarında şiddetli bir yağış var. Sel olasılığı mevcut fakat o çok daha değişeceğe benziyor. O yüzden henüz biraz daha beklemek lazım. Yağışların en azından Kastamonu, Bartın, Zonguldak çevresinde yarın şiddetli olacağı, hafta sonu ise Karadeniz bölgesinde vuku bulacağı ve sel baskınına yol açacağı aşikar. Evet, videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.